Buyurun, ne isterdiniz? Tavuk mu? Alın buyurun. Kaç lira? Hemen ödüyorum. Üç lira. Buyurun. Anne, anne.
Ne oldu kızım?
Anne canım çok sıkılıyor.
Ne oldu kızım?
Çok sıkılıyor canım.
Ama oyun oynuyordun şimdi. Çok mu oynadın?
Evet, çok çok sıkılıyor canım. Aklıma fikir geldi.
Ne oldu?
Şimdi babama Oreo şakası yapalım.
Aa, Duru, evde Oreo var.
Yaşasın.
Baban Oreo'yu çok sever.
Hı hı.
Ona bir şaka yapalım. İçeride oturuyor tek başına.
Evet.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Hadi kalk. Ama Duru, sessiz mi olmamız lazım?
Evet, babam az önce bizi gördü çünkü.
Hii. Oyun oynar, oyun oynadığımızı zannediyor bizim, değil mi? Tamam annem, hadi gidelim.
İyi. Şimdi oğlumuzu da diş macunumuzu buraya
Evet Duru, diş macununu getirmen gerekiyor anneciğim. Koş diş macununu getir hadi.
bekleriz.
Tamam. Duru burada. Al anneciğim onu. Sen. Aferin sana. Şimdi ne yapıyoruz? Önceden açtık onu. Fazla doldurma. Akar. Tamam yeter. Dur bakalım. Şunu şöyle üstüne.
Çok yansın diye.
Ay. Ay bunu ağzına atam. Duru. Çok güzel oldu, bir dakika.
Arkadaşlar. Şimdi bunu babama vereceğim, bunu bana. Hiç karıştırmayacağım.
Duru sakın karıştırma annem. Karıştırırsan sana gelir.
Tamam.
Ay.
Zaten mavilikten gözü görüyorum.
Ya e baban da anlarsa?
Bir şey olmaz.
Dur bakalım dur.
Arkadaşlar yardım eder misiniz?
Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi babama bir şaka yapacağım. Hadi bakalım.
Ay dur ya karıştırırsan.
Karıştırma. Babacığım sana veremem gözü.
Hı?
Ye.
Yeni mi bu? Ben
Hı hı.
Bu yeni çıktı, çok güzel.
hiç yemedim bunu. Aa, değişik herhalde.
Hı hı. Evet.
Ama Daha var mı? Götür götür.
Baba?
Bu ne bu? Bunun içinde bir şey var.
Ay Duru! <laughs> Duru inanmıyorum. Çok kötü bir şaka yaptım babana. Ne düşünüyorsun? Karışmamış mı?
Hı hı.
Anlatsana.
Babama çok güzel bir şaka oldu.
O zaman hoşça kalın arkadaşlar.